Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü yemeğimiz ciğer kavurma. Dana ciğeri. Kanalıma abone olmadıysanız abone olun. Olduysanız beğenerek yorumlarınızı bekliyorum. Alta yorumlarınızı atabilirsiniz. Herkese iyi seyirler. Şimdi ciğerlerimizi kesiyoruz. İnce ince. Aslında bunu biz mangalda sabah ezanı yapmak istedik ama malum apartmanda mangalı yakamıyoruz. Sabaha karşı yakamıyoruz daha doğrusu. Onun için bugün akşamleyin yapalım. Misafirlerimiz de gelirse onlarla beraber yiyelim istedik. Bakalım nasıl olacak göreceğiz. Görüyorsunuz. Dana ciğer aldım bu sefer. Kuzu ciğerini alamadım. Daha doğrusu kuzu kesmemişler. Evet. Ciğerimiz kesildi, doğrandı. Tavamız yanıyor şu anda. Adana'da ciğeri sabah yerler. Sabah ezanında. Mangalda yerler. Kavurma yapmazlar. Ama biz burada mangal yapamadığımız için akşam tavada yapmayı denedik. Bakalım nasıl olacak. Hadi bismillah. Oo, çok güzel. Görüyorsunuz.
Ciğer kendini saldı. Biz de ciğer kısık ateşte pişerken, kavrulurken. Evet, şimdi ciğerlerimiz pişerken tablacı salatasını da yapalım. Bakalım nasıl olacak. Salatada olmazsa olmazlarımızdan biri de soğandır. Soğan ciğerin yanında çok güzel gider. İster söğüş yapabilirsiniz, ister salatanın içinde. Ben bu sefer söğüş yapmayacağım. Salatanın içinde deneyeceğim. Salatanın içinde deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Çünkü tablacı salatasında da güzel gidiyor soğan. Yaprak biberimizi atıyoruz. Tuzumuz, nar eşkimiz, biraz domates sosumuz var. Bunu atalım. Nar eşkimizi de atalım. İşte görüyorsunuz, nar eşkisi köyden, Adana'dan getirdik. Kendi ürünümüz.
Ciğerimiz olmak üzere. Çok az bir şey daha pişti mi ciğerimizi indirebiliriz. Kuşbaşı doğradık ciğerimizi bu sefer. Küçük doğramadık veya robotta çekmedik. Kıyma halinde getirmedik. İşte salatamızda nar eşkili salatayı da yaptık. Evet, şimdi ciğerlerimiz kendi suyunu saldı yağ ile beraber. Olmak üzereler. Lavaşımızı aldık. Lavaş çok önemli ciğerde. Biz dürüm yapmayacağız ama porsiyon halinde olarak küçük küçük dürümlerden yapacağız. Şöyle önce bir ekmeğimizi keselim. Tamam. Şöyle alalım ekmekleri. Böyle. Lavaşlarımızı güzelce tavamızda şöyle ısıtalım. Yağlayalım lavaşlarımızı. Ciğer lavaşla yenir. Başka ekmekle asla yiyemezsin. Yufka ekmek ve lavaş. Diğer somun ekmekle asla yiyemezsin. Çünkü ciğer sindirimi çok zor olan bir sakatat türü. Videomun altına yorumlarınızı bekliyorum. Bir dahaki yemeğimde şırdan isteyen, Adana kebap veya saç kavurma isteyen arkadaşlarım videomu beğenerek abone olabilirler ve yorumlarınızı alta bekliyorum. Evet. Şimdi servis yapacağımız tabağımızı alalım. Evet. Arkadaşlar, ciğerimiz hazır. Bu şekilde.
Üstüne ben biraz yaprak biber dökeceğim. Kimyon da güzel olur ama ben kimyon pek fazla tercih etmiyorum. Şöyle salatayı da yanı başına, tablacı salatasını da yanı başına şöyle koymak istiyorum. Herkese afiyet olsun. Herkese mutlu günler, mutlu hafta sonları. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.